Biz şimdi karnelerimizi aldık. Öğretmenimi ben çok özleyeceğim. 3 ay boyunca öğretmenimi göremeyeceğim. Of, ne yapacağız biz şimdi ya? Ben öğretmenimi çok özleyeceğim ama ya. Kanka okul kapandı bak, artık rahatız. 3 ay sonra zaten ders çalışırsın bak, yeter artık ders çalışmayı bırak. 7-8 ay boyunca hep sınavlara çalıştın, yeter artık, gel bir zula atalım böyle gezinelim böyle CSGO PUBG falan oynayalım yani yeter. Yani yeter kanka yani cidden yeter. Gel azıcık dışarı çık, hava al, Zula falan PUBG falan oynayalım.
Kanka karaya gidek mi la?
Ne karası var kardeşim? Ben artık var ya Instagram isimlerine inanmayacağım. Instagram isminde Jennifer Lopez yanıma geliyor Hafizana. Marlboro paketine çıkan NM gibi amına koyayım, var mı böyle bir şey? Yok kanka ben karaya maraya gelmem artık, yok. Zaten bu öğretmenleri de falan izlemeyeceğim. Sınıfta da kaldım ben, bıktım artık, sınıfta kalmaktan bıktım. Kesin okuldan atıldım, oh tertemiz vallahi, ben artık okula gelmeyeyim. Hocam bir daha beni okulda göremezsiniz, söyleyeyim yani. Videomuzu bitirmeden önce size bir tane 10 madde adlı bir kanal tanıtacağım. 10 madde kanalı arkadaşlar, yani YouTuber'lar hakkında mesela bir Vine'cı hakkında falan videolar yapıyor. Mesela 10 maddede Gökdeniz Alban gibisinden videolar anlatıyor. Bir iki videoları çekiyor. Eğer siz de bu kanala abone olmak istiyorsanız i butonundan ve açıklama kısmından bulabilirsiniz. Çok güzel videoları var, ben çok eğleniyorum izlerken. Neyse benden bu kadar. Like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.